Hayvancılık tamam güzel bir şey, kazandırıyor. Ama yem fiyatları arttığı müddetçe çok zor oluyor. Aha burada yemimiz. Şu çuvalın tanesi üç yüz seksen lira.
Bu ne için?
Bu besi için, süt için.
Besi için ve süt için bu.
Evet, evet, süt için, evet. Bu üç yüz seksen lira.
Bu bir çuval üç yüz seksen lira. Kaç hayvana ne kadar yeter mesela?
Kaç hayvana ne kadar yeter? E şu, şuradaki beş altı hayvanıma beş tane var. Gideceği üç akşam.
Üç akşamda bitiyor.
Evet, he, bitiriyorsun.
Üç günde sadece o zaman üç yüz seksen lira yem maliyetim var.
Evet.
E bunun samanı var, bilmem nesi var.
Ya saman balyası yüz on lira şu an. Saman balyası.
yüz on lira.
Evet.
Üç günde kaç saman yediriyor hayvana?
Üç günde ne yapar? <clears throat> Burası bir balya yiyor. Orası da yiyor. Yani üç günde dört balya civarında.
beş yüz lira da öyle yiyor.
beş yüz lira da öyle yiyor yani.
beş yüz de böyle yiyor.
beş yüz lira öyle yiyor, bin lira.
bin lira. E saman da şey de yiyor. Ot, ot yonca da yer.
Yonca, ot, evet. Onu da yiyor.
beş yüz de öyle yese bin beş yüz lira.
Evet.
Bu üç günlük maliyet.
Maliyet.
Yani köyde vatandaş bunun altında nasıl kalkacak? Kaç para süt alacaksın da abi?
Evet. Ha, kalkacak derken şunu yapıyoruz.
Yani kalkar da,
Bak kalkıyor da şu şekilde. E mesela otumuzu, yonçamızı kendimizden çıkartabiliyoruz ki buradan biraz faydalanabiliyoruz yani.
yoksa böyle kışın alsan, şey yapsan.
Yok yok yok, alma yapsan çıkamazsın. Alma yaptığın zaman işin içinden çıkması çok zor.
Abi adam mesela geliyor vatandaş kiralık bir çiftlik tutuyor.
Evet tutuyor onlar da
Kiralık yer tutuyor, içine hayvan koyuyor, bakıcı tutuyor. Tamam mı? Adam İstanbul'da iş adamı. Geliyor bakıcı da tutuyor, hiç işten de anlamıyor. Hayvanı alırken de kazıklanıyor, fiyatı da bilmiyor, piyasayı da bilmiyor.
tamam anlamıyor ama şimdi
Nasıl yapar abi? Her şeyi de dışarıdan alıyor. Nasıl olur mu sence abi?
nasıl yapar? E, olamaz çünkü civar köylerimizde aynı şekilde yapan sistemler var. İstanbul'dan geliyor, hayvan alıyor, yem alıyor, ot alıyor. En fazla iki sene dayanabilir. İki seneyi de bulmazsa hiçbir şey sıfırlanıp gider.
Onu da hazırdan yiyip, yani dışarıdan İstanbul'dan gelip adam bunu en fazla iki sene yapar.
Heh, ya iki sene o da zor yapar. Maddiyatı varsa yapar.
Gücü varsa sonra batar gider.
Heh, gücü varsa. Sonra batar gider.
Bu işi yapanların hepsi battı.
Battı. Çünkü fiyatlar yüksek olduğu için tamam mal fiyatı da yüksek ama ancak karşılamıyor zaten.
Yani bunu siz arazileriniz var, ekiyorsunuz, biçiyorsunuz, her şeyi aldığınız halde olmuyor.
Heh, ekiyoruz o şekilde yürütüyoruz işi. Evet. Evet.
Sistemsel bir yanlışlık yok ama değil mi? Yani şey normal hayvana bakıyorsun.
Yok yok. Evet.
Süt mü yaparsın genelde, besi mi yaparsın? Tarzın ne?
Ya, süt de yapsam olur, besi de yapsam olur ama ben fazla yapamıyorum çünkü imkanlar götürmüyor.
Sen ek işte yapıyorsun değil mi abi?
Heh, evet. Kendi işimize yetecek kadar işte burada bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz.
Ama bu para etse ek işte uğraşmazsın herhalde.
Ya ek işle uğraşmazsın ha. Şu an mesela et fiyatları güzel, yüksek ama aldığımız girdi maliyetlerimiz de çok yüksek.
Keşke girdi maliyetlerimiz de aşağı olsa da vatandaşımız da ucuz et yese. Yani.
Değil mi?
Tabii yani biz ondan yanayız.
Siz kendinizi düşünmüyorsunuz, herkesi düşünüyorsunuz.
Heh, tabii ki yarım Türkiye'de tüm vatandaşlar bizim vatandaşımız yani.
Evet, hepimiz insanız, hepimiz bu ülkede yaşıyoruz.
Onları da düşünmek zorundayız. Evet. Evet.
Gönül ister ki eti yiyen de ucuz yesin, köylümüz de vatandaşımız da kazansın.
Heh, ucuz yesin, yani alabilsin. Evet.
Ben şundan tarafıyım ya, önce bu işi gerçekten siz köylerde kalmışsınız abi, bu işi meslek olarak yapıyorsunuz.
Evet.
Tarımı, hayvancılığı meslek olarak yapıyorsunuz. Önce sizin kazanmanızı isterim ama yani bu iş çok e, sapa sardı abi. Şimdi de ithal mithal söylentileri var. Sence ithal buna bir çözüm müdür abi?
İthal çözüm değil bence.
Geçicisi.
Evet.
Daha önce de getirildi ithal hayvan.
Tabii ki geçicidir. En iyi yerli üreticimizin ayağa kalkmasıdır. Yerli üreticimiz ayağa kalktığı zaman
Nasıl kalkar abi? Nasıl? Nasıl olur bu?
ya nasıl kalkar?
Bu fiyatlar nasıl düşer? Hayvan bolluğu olursa mı düşer?
Hayvan bolluğu olursa düşmez. Niye düşmez? Girdi fiyatları yüksek olduğu için düşüremiyoruz yani.
Ha.
Evet. Girdi fiyatları yüksek olduğu.
Girdi fiyatların önce düşmesi gerekiyor.
Evet. E, o da nedir? E, ülkemizde tarıma daha çok önem vermek.
Önce tarım yapılmalı, sonra hayvancılık yapılmalı.
Evet. Evet.
Tarım olmadan hayvancılık olmaz.
E, olur nasıl olur? Hep maliyet pahalı oluyor işte.
Olur ama pahalı olur. Önce tarım olmalı.
Evet. Ülkemizde en önemli tarım.
Ama şimdi şu anda tarım arazilerini şey yapıyorlar abi. O S B yapmaya kalkıyorlar adamlar. Tarım arazileri gidiyor.